Oh, daha.
Projemizi tam gaz devam ettiriyoruz. Ev projesi.
Ev.
Evet, ev yapıyoruz usta.
Al.
Evet usta, getir usta. Çatıyı getirdin mi? Kaç numara? on bir numara.
Al çatı.
Ustam böyle olur mu çatı? Bak bir kere bu delikleri açman lazım usta. Otur bakalım. Baretimiz nerede? Baretim. Önce, önce iş güvenliği. Ha, bak bak bak. Ömer Asım gel. Oğlum bir işi, evi yıktın üstüme gidiyorsun. Babası oğluna bağ vermiş. Oğlusu bir üzüm salkım vermemiş. Neden? İşte bu tarih tekerrürden ibaret.
Ne ne?
Görüyorsun. Gel bakalım. Çatımızı oturtalım.
Bakın ikinci testereyle kesiyorum.
Al işte. Al. Ha. İşte baba olmanın zorlukları. Sen gel burada ev yap çocuğuna. Çocuğun gelsin testereyle kesme yapsın. Çatımızı da oturtuyoruz. Gel babacığım. Ha bak bu buraya oturmamış.
Baba, su içmek ister misin?
Efendim oğlum. Yok sağ ol oğlum.
Niye?
İstemiyor canım, şu an susamadım oğlum. Niye böyle oturmadı? Ha bak çıkmış yerinden ya. Evet, çatımızı oturtuyoruz. Çatımızı oturtuyoruz çatımızı arkadaşlar. Evet, koronalı günlerde çatı oturtmak çok önemlidir. Şimdi çatımızı böyle.
Baba. Baba.
Gel Ömer Asım, çatıyı oturtalım. E, evinize korona girmesin.
Ben
Çatınızı oturtun. Çatı sistemleri. Baba oğul. Ömer Asım, Mustafa Zahit ve
yastıklı Ömer Asım.
Baba Ömer. Evimiz hazır. <laughs> Misafirler bekliyoruz.
Bir de yastıklı Ömer Asım. <laughs> Baba bitti mi?
<laughs>